Merhaba canlarım, canım balık burçları. Aman ne güzel ettiniz de geldiniz. Evlerimize, kalplerimize hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şöyle geçin baş köşeye, yaslanın arkanıza, o güzel kalplerinizi ferah tutun. Sizin için, yani o hassas, o derin balık ve yükselen balık burçları için Ocak iki bin yirmi altının getireceği o tatlı, o büyülü enerjileri konuşmaya başlıyoruz. Gelin bakalım, gökyüzü bu ay o engin okyanuslarınıza neler fısıldıyor?
Bu ayın gökyüzü haritasına baktığımızda, Ocak ayı sizin için sanki iki perdelik çok ustaca yazılmış bir oyun gibi.
Ay bir tiyatro oyunu gibi mi?
Aynen öyle. İlk perdede sahne ışıkları üzerinizde, alkışlar var, kalabalıklar var, hayaller var, dışa dönük pırıl pırıl bir enerji. İkinci perdede ise e, spot ışıkları sönüyor, perde kapanıyor ve siz kendi ruhunuzun kulisinde derin bir arınma ve dönüşümle baş başa kalıyorsunuz.
Vay!
Gerçekten de bir yanda dış dünyada parlama, diğer yanda iç dünyada şifalanma var.
Ay ne kadar güzel bir benzetme bu. Önce sahnede yıldız gibi parlayacağız, sonra kulise çekilip ruhumuzu dinleyeceğiz. O zaman hiç vakit kaybetmeden bu şahane oyunun ilk perdesiyle başlayalım. Ocağın hemen başında, ayın üçü civarında gökyüzünde sizin için adeta bir şans feneri yanıyor canlarım. Hem de nerede? Hayatın en keyifli, en şenlikli alanında. Aşk, flörtler, çocuklar, yaratıcılık, hobiler, kalbinizi gıdıklayan, size yaşama sevinci veren ne varsa işte o alanı temsil eden beşinci evinizde şans ve bolluk gezegeni Jüpiter'le kavuşan pırıl pırıl bir dolunay bu.
Kesinlikle öyle ve bu sıradan bir dolunay değil.
Jüpiter var çünkü, değil mi? O her şeyi büyütüyor.
Aynen, Jüpiter'in varlığı bu etkinin ne kadar cömert, ne kadar bereketli ve ne kadar koruyucu olacağının en büyük işareti. Bu dolunayı bir süredir birikmiş olan iyi karmanızın yaptığınız iyiliklerin kilidini açan altın bir anahtar gibi düşünebilirsiniz.
Ne güzel.
Bir süredir kalbinizin hak ettiği o sıcaklığı, o neşeyi hissedemiyorsanız, işte bu dolunay o duyguyu size geri getirmek için geliyor. Bir tamamlanma, bir kutlama ve ne kadar şanslıyım dedirtecek bir hediye enerjisi taşıyor.
Aa, içim bir hoş oldu. Yani bu sadece dışarıdan gelen bir şans değil, aynı zamanda içimizdeki o neşeyi, o yaşam sevincini yeniden keşfetme fırsatı mı demek? Mesela kalbi bir süredir kırık olan, umudunu yitirmiş balıklarımız için bu dolunay ne anlama gelebilir? Sadece yeni bir aşk mı yoksa daha fazlası mı?
Çok daha fazlası. Elbette kalbi boş olanlar için bu dolunay çok özel. Ruhlarına dokunacak, onları anlayan birini karşılarına çıkarabilir.
Mevcut bir ilişkisi olanlarınsa ilişkisindeki o ilk günlerin heyecanı, o romantizm yeniden alevlenebilir.
Hı hı.
Ama en temelde bu, kendinizle olan aşkınızı tazeleme zamanı. Yaratıcılığınızla, hobilerinizle, sizi siz yapan o eşsiz yeteneklerinizle yeniden bağ kurmak.
Aa, bu çok önemli.
Belki uzun zamandır elinize almadığınız o fırçayı, o kalemi, o müzik aletini yeniden elinize alacaksınız ve ortaya çıkan şeyle kendiniz bile gurur duyacaksınız. İşte o an dışarıdan bir alkış beklemeden kendi kendinizi takdir etmenin getirdiği o saf mutluluğu hissedeceksiniz.
Bu çok daha anlamlı. Çünkü mutluluğu dışarıda aramak yerine kendi içimizde yeşertmek, biz balıkların en çok ihtiyaç duyduğu şey bu sanırım. Peki ya çocuklarla ilgili temalar? O alanda ne gibi güzellikler bekleyebiliriz?
Çocuk sahibi olanlar için onlarla ilgili çok sevindirici haberler alabilirler. Belki çocuğunuzun bir başarısı.
Hmm.
Onunla kuracağınız o derin bağ, birlikte yapacağınız keyifli bir aktivite size iyi ki dedirtecek. Aranızdaki ilişki güçlenir, şifalanır. Hatta çocuk sahibi olmayı düşünen bazılarınız için bu dolunay bir hamilelik haberinin müjdecisi bile olabilir.
Ay harika.
Kısacası hayatınıza neşe katan, kalbinizi pır pır ettiren ne varsa o alanda bir hasat, bir kutlama zamanı.
Harika. Ayın başlangıcı resmen ruhumuza bal çalan bir şölen gibi. Peki bu neşeli, kalbimizi ısıtan başlangıçtan sonra ayın ilk yirmi günü boyunca enerjinin rotası nereye dönüyor? O spot ışıkları hangi sahnede kalmaya devam ediyor?
İşte o keyifli dolunaydan sonra ayın yirmisine kadar olan süreçte odak tamamen değişiyor ve enerjiniz on birinci evinize.
Hayaller evi.
Aynen, en büyük hayallerinize, geleceğe dair umutlarınıza, sosyal çevrenize ve arkadaşlıklarınıza kayıyor. Ve bu alan Ocak ayında kelimenin tam anlamıyla kaynıyor olacak. Çok önemli, kaderinizi etkileyecek gezegen kavuşumları yaşanacak burada.
Hmm, arkadaşlarla bir kahve içelimden çok daha fazlası var gibi duruyor. Genelde biz balıklar o büyük hayalleri severiz ama onları hep böyle bir sis perdesinin arkasında, ulaşılmaz bir yerde tutarız, değil mi? Sanki bir gün sihirli bir değnek değecek ve olacakmış gibi. Bu dönem o sis perdesini aralıyor mu?
Sis perdesini aralamakla kalmıyor, adeta yırtıp atıyor.
Ciddi misin?
Çok ciddiyim. Çünkü bu alanda sadece güneş değil, aynı zamanda eylem, mücadele ve cesaret gezegeni Mars'ta olacak ve güneş ile birleşecek. Bu kavuşum önümüzdeki iki yıl boyunca enerjinizi, savaşınızı ve motivasyonunuzu nereye yönelteceğinizi belirleyecek çok önemli bir döngüyü başlatıyor.
İki yıllık bir döngü.
Evet, bu sıradan bir etki değil, geleceğinizin somut tohumlarının atıldığı çok değerli bir an.
Gökyüzü size diyor ki, o hayal için artık bekleme, harekete geç. Ben sana cesareti ve enerjiyi veriyorum.
Canlarım, duydunuz mu? O, bir gün yaparım, emekli olunca yazarım, biraz para biriktireyim de o işe başlarım dediğiniz ne varsa, işte gökyüzü diyor ki, o gün bugün, hadi başla. Bu sadece bir dilek tutma zamanı değil, o hayale giden yolda ilk adımı kararlılıkla, tutkuyla atma zamanı. O hayali soyut bir düşünce olmaktan çıkarıp ete kemiğe büründürme zamanı.
Çok doğru bir özet. Ve bu yolda yalnız olmayacaksınız.
Aa, o da mı var?
Tabii ki. Bu dönemde sosyal çevreniz inanılmaz hareketlenecek. Hayatınıza size ilham veren, sizi ileriye taşıyacak, vizyon sahibi, hırslı, tutkulu yeni insanlar girebilir. Belki de sizin o sisler ardında gördüğünüz hayalin aynısını kuran ama nasıl başlayacağını bilemeyen başkalarıyla tanışacaksınız.
Kabilemizi buluyoruz yani.
Aynen, fikirlerinizi paylaştığınızda gözleri parlayan, sizinle aynı dili konuşan o kabilenizi bulabilirsiniz. Bir derneğe üye olmak, bir kulübe katılmak, online bir topluluğa dahil olmak için mükemmel bir zaman.
Mesela kendi işini kurmak isteyen, belki şifacılık yeteneklerini insanlarla paylaşmak isteyen bir balık. Ya da sanatsal yönünü daha görünür kılmak için bir YouTube kanalı, bir sosyal medya hesabı açmayı düşünenler. Onlar için işte şimdi anı mı bu?
İşte tam olarak şimdi anı. Kendi işini kurmak, bir topluluk oluşturmak, sosyal medyada daha görünür olmak, bir podcast veya YouTube kanalı açmak, bu gibi hedefleriniz varsa tohumları ekmek için daha verimli bir toprak bulamazsınız.
Neden?
Çünkü bu dönemde atacağınız adımlar önümüzdeki iki yıl boyunca filizlenip büyüyerek size misliyle geri dönecek. Özellikle yükselen balıklar bu etkiyi kariyerden gelen kazançlar ve dahil oldukları topluluklar üzerinden çok daha somut ve güçlü bir şekilde hissedebilirler.
Para var yani işin içinde.
Olmaz mı? Yeni bir çevreye girmek, o çevreden yepyeni kazanç kapıları açmak anlamına gelebilir.
Şahane. Yani ayın ilk yirmi günü bol sosyalleşme, hayallerimize doğru cesur adımlar atma ve etrafımızı bizim gibi düşünen kalbi güzel insanlarla doldurma zamanı. Peki, geldik oyunumuzun ikinci perdesine. O sosyal, dışa dönük cıvıl cıvıl enerjiye ne oluyor ayın yirmisinden sonra? Perde kapanınca bizi ne bekliyor?
yirmi Ocak itibarıyla sahne tamamen değişiyor. O dışa dönük, kalabalık, hareketli enerji yavaş yavaş geri çekiliyor. Burası ve yerini çok daha derin, içsel, ruhsal ve hatta biraz gizemli bir atmosfere bırakıyor.
Gezegenler teker teker sizin on ikinci evinize, yani astrolojinin arka bahçesine, bilinçaltının okyanusuna geçmeye başlıyor.
Bizim evimiz.
Burası sizin doğal alanınız, ruhsal şifanın, rüyaların, gizli kalmış her şeyin ve en önemlisi de bırakışların ve teslimiyetin alanıdır.
Canlarım, işte şimdi okyanusun üzerindeki dalgalardan, o köpüklü, eğlenceli anlardan ayrılıp kendi ruhunuzun derinliklerine, o sessiz ve bilge sulara dalma zamanı. Biraz dinlenmek, kendinizle baş başa kalmak, telefonları kapatıp ruhunuzu beslemek için en doğru anlardasınız. Ve sakın korkmayın bu dalıştan. Çünkü okyanusun en değerli incileri her zaman en derinlerde saklıdır.
Kesinlikle. Ve bu derinliklerde gezegenler yalnız olmayacak. Yeraltının ve dönüşümün efendisi Plüton'la birleşecekler.
Plüton.
Evet, bu size inanılmaz bir içsel güç ve ruhsal bir irade kazandıracak. Özellikle Mars ve Plüton'un bu evdeki kavuşumu yine iki yıllık yepyeni bir döngüyü tetikleyerek size adeta insanüstü bir irade sunuyor.
İnsanüstü mü?
Öyle bir irade ki bir şeyi kafaya koyduğunuzda sizi kimsenin durduramayacağı köklü bir değişim yaratma gücü bu.
Peki bu süper gücü, bu insanüstü iradeyi ne için kullanacağız? Bu kadar güç biraz korkutucu da olabilir. Kendimizle bir savaşa mı gireceğiz yoksa bu bir kurtuluş mücadelesi mi olacak?
Bu, kendi dünyanızı, kendi ruhunuzu kurtarmak için kullanacağınız bir güç. Sizi yoran, enerjinizi emen, aşağı çeken, o güzel hayallerinize ilerlemenizi engelleyen her ne varsa ondan kökten kurtulmak için.
Bağımlılıklar gibi mi?
Bu bir bağımlılık olabilir, sigara, sağlıksız beslenme, sosyal medya bağımlılığı gibi. Bu artık kemikleşmiş bir korku, bir kaygı, bir erteleme alışkanlığı ya da size hizmet etmeyen eski bir davranış kalıbı olabilir. Özellikle biz balıkların o kurban rolüne girme, başkaları için kendimizi feda etme eğilimimiz vardır ya.
Aa evet.
İşte o rolden çıkıp kendi hayatımızın kahramanı olma gücü bu. Kısacası ruhsal bir detoks, büyük bir arınma sürecine giriyorsunuz.
Yani resmen bahar temizliği gibi. Ama evin değil, ruhun tozunu almak.
<laughs> Aynen.
Artık bize ağır gelen o eski mobilyaları, o anıları, o kırgınlıkları kapının önüne koymak.
Tam olarak öyle ve bu büyük temizlikte en büyük rehberiniz sezgileriniz olacak.
İç sesimiz.
Rüyalarınız çok daha canlı, sembolik ve mesaj dolu olabilir. Sanki görünmez dünyadan, evrenden size sürekli bir rehberlik yağıyor gibi hissedebilirsiniz.
Bir rüya defteri tutmak lazım o zaman.
Kesinlikle. Yatağınızın başucuna bir defter kalem koymak, gördüğünüz sembolleri, hissettiğiniz duyguları not almak için harika bir zaman.
Ay, ben çok severim rüyaları. Demek ki bu dönemde gördüğümüz rüyalar sıradan rüyalar değil, adeta ruhumuzdan gelen mektuplar gibi olacak, öyle mi?
Nelere dikkat etmeliyiz peki?
Kesinlikle dikkat etmelisiniz. Uzun zamandır cevabını aradığınız soruların yanıtları, bir türlü çözemediğiniz bir meselenin anahtarı, rüyalarınızda veya bir meditasyon anında size aha dedirterek gelebilir. Bu aynı zamanda geçmişle, karmayla, belki de affetmeniz, helalleşmeniz gereken konularla yüzleşip şifalanmak için de çok değerli bir fırsat. Affetmek.
Evet, kırgın olduğunuz birini rüyanızda görüp ona sarıldığınızı hissedebilirsiniz ve uyandığınızda o yükün kalktığını fark edersiniz. Bu sürece Şubat ayında başlayacak olan yepyeni ve temiz bir başlangıca hazırlanmak için gereken bir içsel hazırlık dönemi olarak görmelisiniz.
Gördüğünüz gibi canlarım, Ocak ayı ne kadar da bilgece tasarlanmış bir yolculuk sunuyor size. Önce sizi hayallerinize doğru kanatlandırıyor. Sosyal çevrenizde parlatıyor. Hadi yaparsın diye omuzunuzu sıvazlıyor. Sonra da o kalabalığın ve gürültünün ardından sizi ruhunuzun okyanusuna indirerek tüm yüklerinizden arındırıyor. Dışarıda parladıktan sonra içeride şifalanma ayı bu.
Mükemmel bir özet. Aslında bu iki perde birbirinden kopuk değil, birbirini tamamlıyor.
Nasıl yani?
Ayın ilk yarısında hangi hayal için harekete geçeceğinizi belirliyorsunuz, İkinci yarısında ise sizi o hayalden alıkoyan içsel engelleri, korkuları temizliyorsunuz. Mars'ın hem on birinci evde hem de on ikinci evde yeni döngüler başlatması hem hayalleriniz için savaşma gücünü hem de size o hayallerden alıkoyan içsel düşmanlarınızla savaşma iradesini aynı anda size veriyor.
Unutmayın canlarım, bu ay sularınızda sakladığınız o ilahi gücü keşfetme, akışa teslim olarak şifalanma ve en saf, en berrak halinize yeniden doğma zamanı. Okyanusun gücü yüzeydeki dalgalarında değil, o sessiz bilge derinliğindedir. Siz de gücünüzü başkalarının alkışlarında değil, kendi derinliklerinizde bulacaksınız.
Ve bu ay o meşhur kurban psikolojisinden çıkıp kendi hayatınızın şifacısı olma gücünü tamamen elinize aldığınız bir ay olacak. Plüton'un o dönüştürücü gücüyle artık bana neden böyle yapıldı diye sormak yerine ben bu durumu nasıl dönüştürürüm deme iradesini ve bilgeliğini kendinizde bulacaksınız.
Bu güzel yolculukta neler hissettiğinizi, rüyalarınızı, attığınız o cesur adımları, bıraktığınız yükleri bizimle paylaşın olur mu? Yorumlarınızı, o güzel kalplerinizden geçenleri merakla bekliyoruz. Bir sonraki buluşmamıza kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Yıldızların o büyülü ışığı hep o güzel ruhunuzun üzerinde olsun canlarım. Hoşça kalın.